Gayrı olma. En çok tül perdeleri etkisiz kılan ışıklara kızgınım. Sonra o ışığın altında kaybolanlara. Adımın yankısı artık başka çalınıyor kulaklara. Aykara. Bir çakı deniz, bir bıçak mavi yeter bana. Bunun kesiklerle bir ilgisi yok. Kesilmişlerle hiç. Aykara. Hani bir zaman yağmurdan kaçar olmuştu toprak ve biz devralmıştık bir çiçeği. Hani kurudukça uzaklaşacakken elimizde bulmuştuk bir yangını. Bunun çölle bir ilgisi yok. O daha tohumken demişti bana. Ben açmaya değil, solmaya hazırlık yapıyorum. Ticari olmayan bir yokuş, gönlümden kopmayan bir yokuş. Razı gelmiş, yorgunum gündüzlere perde çekmekten. Bunun çölle bir ilgisi yok. Öyle olsaydı bir olurdu kavrulmak ve lut. Öyle olsa bunun adı gözyaşı olmazdı. Hani bir zaman devralıp bir çiçeği yakamıza takmıştık. Bu sefer bütün anaları yeniden doğuracak Mezopotamya. Bütün sular yıkanacak. Bu sefer sesler dışıma, mağaralar içime, çiçek yine yakama. Bir dahakine setler dışıma, evler içime, çiçek yine yakama. Sen yüksel, bir bulutun gölgesini üstüne örtünceye değin yüksel. Gayrı olma, Aykara. Bu bilmediğim bir topraktan kaçıncı haşrolunuş, kaçıncı dalından kopan ham yaygara. Aykara, doydum bir kışı ürpermeye. Bu düşüşün yerinde olmayan bir kaldırım taşıyla ilgisi yok. Son yokuş aşıldı, son kapı geçildi. Birazdan sonsuz düzlük.